Ekrem İmamoğlu çaldı mı çalmadı mı? Vallahi ben bunu bilemem. Zaten hukukçu da değilim. Ama başta Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere C H P'lilerin çoğuna göre çaldı. Ki Kılıçdaroğlu bunu biliyorsunuz üzerine basa basa söyledi. Efendim gene C H P içerisinden birçok e, gizli açık tanıkların ifadelerine göre çaldı. Bilmiyorum ama bunlar ortada görünen dolaşan şeyler. Ben bunları bilemem. Ama benim bildiğim bir şey var değerli dostlar. Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Bu ne anlama geliyor? Ekrem İmamoğlu'nu İstanbullular hiç tanımazken ben tanıyordum. Çünkü bizim belediye başkanımızdı. Ve o dönemde de Beylikdüzü'nde oturan ulusal gazete medyadaki gazetecilerle sık sık bir araya gelmeyi çok severdi. Dolayısıyla ben hatta hatta size şunu söyleyeyim. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan önceki Beylikdüzü C H P ilçe başkanlığı döneminden de itibaren de tanıyorum. Dolayısıyla o zamandan bu zamana gelişini de yakından takip ediyorum işimin gereği. Hatırlar mısınız değerli dostlar? iki bin on dokuzda Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığı söz konusu olduğunda en çok aldığı eleştiri şuydu. İyi ama hiç tanınmıyor ki İstanbul'da. Sadece Beylikdüzü'nde tanınıyor deniliyordu. Hatırlıyor musunuz? İşte o İmamoğlu'na baktığımız zaman daha bir dönem sonra, bir dönem bitmeden bile artık Türkiye'de, bırakın İstanbul'u, Türkiye'de Cumhurbaşkanı adaylığı olarak, aday olarak konuşulmaya başlandı. Hatta hatta çoğu zaman Cumhurbaşkanı gibi görülmeye başlandı. Şimdi değerli dostlar, ben yaşlı, yaşı bayağı ilerlemiş bir gazeteciyim. Çok e, siyasetçiyi takip ettim e, geçmiş yıllarda. Kusura bakmayın ama Ekrem İmamoğlu'ndan çok daha kapasiteli siyasetçileri takip ettim ama Demirel dahil olmak üzere. Demirel'in e, biz Demirel, Süleyman Demirel'lik dönemini biliyoruz ama onun da başlangıç e, süre dönemleri var. Demirel dahil olmak üzere hiçbir siyasetçinin biz bu kadar kısa zamanda bu kadar hızlı ilerlediğini görmedik. O zaman tabii en azından şu soru akla geliyor. Bu değirmenin suyu nereden geldi? Bu kadar hızlı ilerleme, efendim Kemal Kılıçdaroğlu gibi on iki on üç yıl boyunca hiçbir seçimi kazanamamış ama kurultaylarda hiçbir seçimi kaybetmemiş bir isim. Neden? Çünkü efendim on yıl boyunca sürekli delegeler üzerine, delegelere yatırım yapmış. Hep delegeleri ayarlamış. Hep delegeleri efendim kendine e, bende yapmış. Ama böyle bir ismi bu delegelerle, bakın aynı delegelerle böyle bir ismi devirecek kadar, hem de bir oylama iki oy arasında ne olmuşsa devirecek kadar güçlenmiş bir isimden bahsediyoruz. Peki o zaman bu nasıl oldu? En azından bunun cevabını hepimiz merak ederiz ve öğrenmek arzu ederiz. Hakkımız değil mi? Saygılarımla.